Evet, merhabalar. Bu videoda soru bankasına çoktan seçmeli soru nasıl eklenir ondan bahsedeceğiz. Şimdi soru bankasını açtım ya da sınava yeni soru ekle diyerek bu sayfaya ulaştım. Ee, daha önce eklediğimiz bir sınavı seçerek başlıyorum işe. Yeni soru oluştur diyorum. Çoktan seçmeli, öğrencilerin genellikle test dedikleri sınav soru türünü seçtim. Burada zaten az önce seçtiğim kategorim yani sınavım geliyor. Soruma bir isim veriyorum. Soru bir. Sorumun metnini giriyorum. Derste mobil uygulamaları çalıştırmak için kullandığımız ismi nedir? Sorumuzu yazdık. Sorumuza kaç puan vereceğimizi yazıyoruz. Varsayılan olarak on puan olsun. Şurada genel geri bildirim, bir şey yazmanıza gerek yok. Fakat e, genellikle çözümlü soru bankalarında gördüğümüz, alışık olduğumuz bir e, kullanım var. Cevabın ne olduğunu, neden o olduğunu anlatan e, çözümü buraya yazabilirsiniz. Bu soruya doğru veya yanlış cevap veren herkesin göreceği bir geri bildirimdir. Boş bırakabilirsiniz, sıkıntı yok. Birden fazla yanıt verebilsin mi öğrenci? Hayır, sadece bir tane yanıt verebilsin. Birden fazla seçenek seçemez. Ee, seçeneklerin yerlerini değiştirsin mi? Yani her öğrenciye farklı sırada getirsin ee, seçeneği bu. Seçenek türümüz A B C veya büyük A B C gibi seçebiliriz. Bunlar varsayılan olarak bırakıyoruz. Geldik çeldiricilerimize, seçeneklerimize. Gördüğünüz gibi burada daha fazla seçenek de ekleme şansımız var. Şu an beş tane var ama daha fazla seçenek de ekleyebiliyoruz ve eklediklerimizi silebiliyoruz. Her bir çeldiriciyi şu üstteki kutucuklara yazacağız. Mesela Wine emülatörü, çeldiricilerimizi giriyoruz.
dört tane seçenek gireceğim. Şimdi asıl önemli olan doğru cevabı işaretlemek. Burada doğru cevap budur şeklinde işaretleme yok. Ee, kısmi doğru olma ihtimali de düşünülerek daha esnek bir yapı var. Cevabımız şu üçüncü seçenek olan Nox. Şuradan yüzde yüz olarak seçeceğim. Benim sorumun tek bir cevabı var. O yüzden bunu yüzde yüz seçiyorum. Birden fazla doğru cevabı olabilen bir soru soracaksanız e, notların toplamı yüzde yüz olacak şekilde işaretlemeniz gerekiyor. Tabii ki çok kullanılan bir yöntem değil ama böyle bir esneklik koymuşlar. Doğru cevabı yüzde yüz seçiyoruz velhasıl. Şuradaki geri bildirim ayarlarını kurcalamak isteyebilirsiniz. Şurada genel olarak doğru ve yanlış cevaplar için verilebilecek dönütleri ayarlamanız mümkün. Eğer az önce söylediğim gibi kısmen doğru olan bir seçenek ayarlaması yaparsanız böyle bir geri dönüt verebilirsiniz. Bunları tabii ki değiştirebiliyoruz. Eğer soruyu birden fazla kere çözmesine izin verecekseniz her çözmesinde işte doğruların yüzde otuz üçünü sil, daha doğrusu sorudan alacağı puanın on puan diye girmiştik. Onun yüzde otuz üçünü sil gibi bir ceza ayarlanmış. Ee, tamamını sil, yüzde ellisini sil veya hiç silme gibisinden seçenekler var. İpucu vermek isterseniz ve yeni ipuçları da ekleyebilirsiniz. Buralara yazabilirsiniz. Bir kere yanlış cevap verdi. İşte yüzde onunu puanını götür, bir ipucu ver. Her seferinde bir ipucu verip yüzde onunu puanının sil şeklinde ayarlama yapabilirsiniz. Tabii biz bunları çoklu cevap hakkı vermediğimiz için bu da geçerli olmayacak. Bu etiketlerle ilgili bir şey, sorumuzu etiketlemek için kullanılan bir şey. Şu an herhangi bir etiketimiz olmadığı için kullanmayacağız. Bu haliyle değişiklikleri kaydet deyip sorumuzu eklemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi sorumuz şuraya geldi. Artık herhangi bir sınavda bunu kullanmak mümkün.